Su içsek yarıyor mu? Gerçekten az yiyorum, çok dikkat ediyorum, hiç kilo veremiyorum. Bir arkadaşım var, benden çok daha fazla yiyor, hiç kilo almıyor gibi cümleleri sıklıkla duyuyoruz. Burada iki tane sorun olabilir. Bir tanesi çok düşük kalorili enerji alıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı vücudunuz harcamayı değil depolamaya yönelik bir eğilim gösteriyordur. Nasıl ki arabaya kaliteli bir yakıt almazsak kaliteli bir performans elde edemeyiz. Vücudumuz da bu şekilde tepki veriyor olabilir. Bir diğer nokta beslenmemizdeki düzensizlikten kaynaklanıyor olabilir. Günlük almanız gereken karbonhidrat, protein, yağ dengesini sağlayamıyorsanız açlık veya tatlı krizleri yaşıyor olabilirsiniz. Bunlara bağlı olarak beslenmenizde eksiklikler oluşabilir veya bütün gün aç kalıp sonrasında kötü bir besinle günü kapatma şeklinde bir eğiliminiz olabilir. E, bu yüzden beslenmenizi düzenlerseniz e, su içsem kilo alıyorum cümlesini duymayız.